Dizlerimizin ve ellerimizin üzerine geliyoruz. Bileklerimiz omuzlarımızın altında, dizlerimiz kalçamızın altında ve kalça hizasında açık, başımız omurganın devamı olacak şekilde konumlanıyoruz. Nefes verirken göbek deliğimizi sırtımıza ve kuyruk sokumunu göbek deliğimize doğru çekiyoruz. Bel bölgemizi tavana doğru yuvarlıyoruz. Başımızı kollarımızın arasına alıyoruz ve sırtımızı olabildiğince yukarıya doğru kavisliyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Nefes verirken kuyruk sokumunu göbek deliğimizden uzaklaştırıyoruz. Bel bölgemizi hafifçe mindere doğru yuvarlıyoruz. Boynumuzun arkasını açık tutarak başımızı yukarıya doğru kaldırıyoruz ve sırtımızı zemine doğru kavisliyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Hareket esnasında omuzlarımızı açık ve kulaklarımızdan uzak, boyun kaslarımızın rahat olmasına dikkat ediyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Ağırlığımızı bir kolumuzun üzerine verip diğer kolumuzun avuç içini tavana doğru döndürüyoruz. Nefes verirken elimizi diğer kolumuzun içinden yana doğru uzatıyoruz. Omuzumuzun ve başımızın kolumuzu takip etmesine izin veriyoruz. Omuzumuzu zemine doğru yaklaştırıyoruz. Bu esnada destek kolumuzu büküyoruz. 10 saniye tutuyoruz. Başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Diğer kolumuzla tekrarlıyoruz. Sırt üstü uzanıyoruz. Gerekirse boynumuzun arkasını küçük yassı bir yastıkla destekliyoruz. Omuzlarımızı kulaklarımızdan uzaklaştırarak boynumuzu ve omuzlarımızı gevşetiyoruz. Dizlerimiz bükülü, ayaklarımız birbirine paralel, kalça hizasında açık olacak şekilde konumlanıyoruz. Kollarımızı gövdemizin iki yanına, avuç içleri zemine bakacak şekilde minderin üzerine uzatıyoruz. Ellerimizin, kürek kemiklerimizin ve tabanlarımızın zeminle temasta olduğundan emin oluyoruz. Nefes alırken omurgamızı kürek kemiklerimizin ortasına kadar tek parça halinde yukarı kaldırıyoruz. Gövdemiz omuzlardan kalçalara düz bir çizgi oluşturuyor. 10 saniye tutuyoruz. Kuyruk sokumunu dizlerimizin arkasına doğru uzatıyoruz. Dizlerimizi gövdemizden uzaklaştırmaya gayret ediyoruz. Nefes verirken göğsümüzü çenemizden uzaklaştırarak omurgamızı sırttan başlayarak omurlarımızı teker teker minderin üzerine yuvarlıyoruz. Kalçamızla topuklarımıza ulaşmayı düşünüyoruz. Egzersiz boyunca karın kaslarımızı aktif, omuzlarımızı açık ve boyun kaslarımızı rahat tutuyoruz.
Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Bir bacağımızı dizimizin arkasından ellerimizle kavrayıp göğsümüze doğru çekiyoruz. Nefes verirken diğer bacağımızı zemine düz uzatıyoruz. 10 saniye tutuyoruz. Hareket esnasında omurgamızın nötr pozisyonda kalmasına dikkat ediyoruz. Uzatmış olduğumuz bacağımızı başlangıç pozisyonuna getiriyoruz. Diğer bacakla tekrarlıyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Dizlerimizi teker teker göğsümüze doğru çekiyoruz. Nefes verirken dizlerimizi ellerimizle kavrayarak bacaklarımızı iki yana doğru açıyoruz. 10 saniye tutuyoruz. Bel bölgemizin yukarıya doğru kavislenmemesine dikkat ediyoruz. Dizlerimizi tekrar birleştiriyoruz ve bacaklarımızı teker teker zemine indirerek başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Bir sandalyeye oturuyoruz. Omurgamızı olabildiğince dik tutmaya gayret ediyoruz. Bacaklarımızın kalça hizasında açık, topuklarımızın dizlerimizin altında, tabanlarımızın zeminle temasta olduğundan emin oluyoruz. Kollarımızı göğsümüzün önünde üst üste yerleştiriyoruz. Omuzlarımızı kulaklarımızdan uzak ve boynumuzu rahat tutuyoruz. Nefes verirken gövdemizi belden bir yana doğru çeviriyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Nefes alırken başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Diğer tarafa tekrarlıyoruz. Hareket esnasında kalçamızın dönmemesine dikkat ediyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Nefes verirken bir kolumuzun eliyle yandan zemine doğru uzanıyoruz. Hareket esnasında kalçamızın sandalyeden ayrılmamasına, belimizin kavislenmemesine dikkat ediyoruz. Nefes alırken başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Diğer tarafa tekrarlıyoruz. Boynumuzu ve başımızı omurganın devamı olarak tutuyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Sağ elimizle sandalyenin sol tarafını tutuyoruz. Sol kolumuzu mümkün olduğunca sandalyenin arkasına kaydırıyoruz ve orada tutuyoruz. Gövdemizi yana döndürüyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Gövdemizi güvenli ve rahat bir şekilde döndürmek için kollarımızı kullanırken ön, yan ve arka karın kaslarımızı gevşetiyoruz. Hareket esnasında kalçamızın sandalyeden ayrılmamasına dikkat ediyoruz. Diğer tarafa tekrarlıyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Omuzlarımızı birbirine dokundurmaya çalışırcasına öne doğru döndürüyoruz. Nefes verirken omuzlarımızı geriye doğru yuvarlıyoruz. Göğsümüzü açıyoruz ve kürek kemiklerimizi birbirine doğru getirmeye gayret ediyoruz. Hareketi yavaş ve kontrollü yapıyoruz.
Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Bir kolumuzu göğüs hizasında vücudumuzun üzerine getiriyoruz ve diğer kolumuzla hafifçe bastırıyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Diğer kolla tekrarlıyoruz. Hareket esnasında omuzlarımızı kulaklarımızdan uzak ve boynumuzu rahat tutuyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Bir kolumuzu başımızın üzerine kaldırıyoruz. Dirseğimizi büküyoruz ve elimizi kürek kemiklerimizin arasına yerleştiriyoruz. Diğer elimizde bükülü kolumuzun dirseğini hafifçe geriye doğru itiyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Diğer kolla tekrarlıyoruz. Hareket esnasında omuzlarımızı kulaklarımızdan uzak ve boynumuzu rahat tutuyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Ellerimizi önde birleştirip avuç içlerimizi karşıya doğru döndürerek kollarımızı omuz hizasında uzatıyoruz. Gövdemizi kalçadan hareketle ve omurgamızı düz tutarak nefes verirken öne doğru eğiliyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Hareket esnasında omuzlarımızı kulaklarımızdan uzak ve boynumuzu rahat tutuyoruz. Başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Şimdi kollarımızı başımızın üzerine getiriyoruz ve nefes verirken geriye doğru bükülüyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Nefes verirken çenemizi yavaşça göğsümüze doğru getiriyoruz ve aşağıya doğru bakıyoruz. Başımızı rahat gidebildiği noktaya kadar öne doğru büktüğümüzde 5 saniye tutuyoruz. Hareket esnasında omuzlarımızı ve sırtımızı sabit tutuyoruz. Başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Şimdi nefes verirken başımızı geriye doğru getiriyoruz ve tavana bakmaya çalışarak boynumuzu nazikçe uzatıyoruz. Başımızı ağrı oluşmadan gidebildiği kadar geriye gittiğinde o noktada 5 saniye tutmaya gayret ediyoruz. Başlangıç pozisyonuna geliyoruz. Bir önceki egzersizin başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Çenemizi zemine paralel tutuyoruz ve tam karşıya doğru bakıyoruz. Nefes verirken bir kulağımızı omzumuza doğru getiriyoruz. 5 saniye tutuyoruz. Diğer tarafa tekrarlıyoruz. Hareket esnasında omuzlarımızı ve sırtımızı sabit tutuyoruz.